Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde cumartesi dedim ama üç yıl olduğu için bugün pazar olmasına rağmen bugün çekeceğim. Bundan sonra her cumartesi video gelecek ama çoktandır video çekmediğim için bugün pazar yapmak istedim. Bugünkü videomuzda Faro Shuffle öğreneceğiz. Faro Shuffle çoğu kişinin bilmediği bir karıştırma şeklidir. Benim ilk öğrendiğim karıştırmalardan biridir. Ve bayağı iyi karıştırılır. Benim Faro becerim iyidir. Ama birazcık zor bir harekettir. Çok zor olmasa da çok fazla kişi bilen yoktur. İlk olarak ben bir hareketi sizlere göstereyim şu şekilde. Tam olmadı ama neyse. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. İlk olarak desteği şu şekilde tutuyoruz. İşaret parmak şurada kıvrılacak. Üç parmak burada. Baş parmak da burada. Ondan sonra desteğin yarısı kadar bir şey alıyoruz. Sonra bunu düzleştiriyoruz bu şekilde. Ondan sonra şuraya doğru birazcık bastırarak yavaş yavaş kartları bu şekilde iç içe geçiriyoruz. Ondan sonra bir kendi eklediğim kapanış var, bir de orijinal kapanış var. Orijinal kapanışta el böyleyken işaret parmağı buraya gelir. Diğer elinizle de bu şekilde bridge denilen kısmı yapmış olursunuz. Bu şekilde geçer. Kendi eklediğim kapanıştaysa kartları alırız. Birbirine geçiririz. Ben bridge'i birazcık farklı yapıyorum bazen. Bu parmağım bunu buraya alıyorum, bunu buraya alıyorum. Sonra bunu da ters çevirip buraya alıyorum. Sonra buradan büküp buradan bridge yapıyorum. Bu Riffle Shuffle'daki bridge ile aynı. Riffle Shuffle'ın ne olduğunu da bilmiyorsanız bu da şöyle bir kart karıştırma şekli. Onu da ileriki videolarda öğreteceğim. Ama ilk olarak Faro Shuffle öğretiyorum. Faro Shuffle orijinal kapanışı şu şekilde tek elle, benim eklediğim kapanışsa iki elle.
Yani şu şekildeyken şu elimizi şu şekilde, şu elimizi de şu şekilde yapıp şuradan şu şekilde bridge kısmını yapıyoruz. Bridge kısmı o kadar da zor değil. Ama ilk yapışınızda böyle tam kaymayabilir kartlar yani. Tam şöyle olmayabilir. Kendi eklediğim kapanış daha kolay olduğu için onu da gösteriyorum. Bu daha kolay olduğundan onu gösteriyorum. Diğeri biraz daha zor. Eskiden tam öğrenemediğim sıralar kendi eklediğim kapanışla yapıyordum. Şimdi normal kapanışla yapıyorum. Sen Maverick'e benzer bir hareket buldum. Maverick birazcık zor. Maverick de yani şöyle şöyle paket paket ayırıp geçirme var ya. Ona benzer bir hareket buldum. Bu daha kolay bir hareket. Daha yeni bulduğum için çok şey olmuyor ama yavaş bir şekilde onu da göstereyim şu şekilde. Şöyle. Yakında şu bicycle kartları da gelecek. Onlarla da bir kutu açılımı videosu çekerim. Bundan sonra hep böyle sihirbazlık videosu gelecek. Ya da cardistry videosu. İlk olarak güzel bir karıştırma öğrettim. Yani genel olarak bu videonun özeti şu. Yapamayanlar için bir de yakından çekim göstereyim. Şu şekilde ikiye ayırıyoruz. Şimdi orijinal kapanışını göstereceğim. Sonra şunu hafif bir eğiyoruz. Şu şekilde bunlar birbirlerine geçiyor. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Ondan sonra bunu açıp bu elimizi buraya getirip, Allah kart düştü. Tam yerine koydum. Bu elimizi buraya getirip buradan bastırıp bırakıyoruz. Bazen birbirine takılabiliyor. Ama benim eklediğim kapanışı da bir göstereyim. Birbirine geçiriyoruz. Şu şekilde görünüyor. Sonra böyle yapıyoruz. Çok daha kolay olduğu için bunu da gösteriyorum. Böyle yapınca kendinden olabiliyor. Bir sonraki videom Riffle Shuffle mı olsun yoksa yani Riffle Shuffle şu hareket. Bu da bir karıştırma hareketi. Yoksa şu videonun en başında yaptığım şu spring hareketi mi olsun? Bunun için bir tane anket başlatacağım. Hangisi daha fazla oy alırsa o hareketi öğreteceğim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bicycle destemde bir dört beş Ağustos gibi gelecek. Onun da kutu açılımı videosu çekerim. Bir tane Archangels, bir tane Guardians alacağım. Bir tane de Talio Circle Pack alacağım. Onların da kutu açılımı videosunu çekerim. Görüşürüz. Bay bay.